Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Hocam şimdi bugün xsuit kasasını açacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce bunu açtık. Sonra ben yayında bir daha açtım. Şimdi hocam bu videoda bir kişiye çekiliş yapacağız. Onu söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar bana verdiğiniz destek için çok çok teşekkür ederim. Yani bırakma kararım kesindi. Bu yoldan beni siz döndürdünüz diyebilirim. Çünkü yani ben yeter demiştim yani. Neyse hocam destek veren herkese çok teşekkür ederim. Kimisi bırak demiş, kimisi başla demiş, kimisi bırakma demiş. Yazan Instagram'dan çok oldu. Neyse şu anda buradayız arkadaşlar. Her gün video atmayı denemeyeceğim. Haftada bir tane, iki tane, üç tane artık bakacağız arkadaşlar. Editör yok şu anda. Yani biz Berke'yle çalışmamızı bitirdik. O da başka bir kanala geçti arkadaşlar. Şu anlık ben yapacağım editleri yani yapabildiğim kadar artık yani. Olduğu kadar abi, <laughs> yapacak bir şey yok. Onun için arkadaşlar her gün video atamayacağız ama yani haftada iki tane, üç tane deneyeceğim. Şimdi hocam bu videoda genelde X-Suite'ler geldiği zaman herkesten bir kişi ya da iki kişiye verdik. Şimdi bu X-Suite'i niye vermeyelim? Bana da verdiğiniz desteğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Şimdi yapmanız gereken arkadaşlar like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve yorum kısmına bakın, yorum kısmına oyun ID'nizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben size ekleyeceğim, X-Suite'i atacağım çünkü. Çok kolay zaten. Bildirme tümü yapmayı da unutmayın. Şimdi hocam X8K'da ben çıkartırız diye düşünüyorum. Zaten biz bunun her şeyini almışız. Buradan bize sadece para lazım. Ha, 2K çıkartırsak buradan para 2 kişiye veririz abi. 8K'da kaç tane çıkartabilirsek. Tamam mı hocam? Şimdi genel olarak ben buradan almadığım hiçbir şey yok. Yani her şeyi aldım hocam. Yani AWM atmasın abi. Bize X-Suite sürekli X-Suite atarsa iyi olur. Çünkü para kasarız. Para kastığımız zaman da bir kişiye değil de iki kişiye veririz. Onu videonun sonunda bakacağız kaç kişiye gideceğini. Ama bir kişiye garanti vereceğimizi eminim. Orada like'larınız, yorumlarınız benim için çok çok değerli arkadaşlar. Arada kötü yorumu yapanlar da oluyor ama yapacak bir şey yok. Herkes bir beş parmağın beşi bir değil. Hocam tava geldi. Hocam ne gelirse gelsin bize buradan. Burada önemli olan bize bir şeylerin gelmesi. Çünkü hepsi geldiği zaman parçacığa dönüşecek. O yönden ne gelirse gelsin abi. Güzel bir şey verdi sanırım. Ne verirse versin abi. Bomba. O X-Suite'i verdi hocam. <laughs> Ya seversin. Bak izleyici gördün mü kardeşim? Like attın senin için geliyor bak. İlk ikinci onu da geldi. Devam. Hocam full X-Suite versin bize ya. Full versin ki abi iki kişiye çekiliş yapalım. Bu da bir hafta sürecek arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? Ben 14'ünde 15'inde yayınlanacak arkadaşlar. Yani bir hafta sonra çekilişi yaparız ve veririz. Kime çıkmışsa. Oyun ID'nizi kesinlikle yazmayı unutmayın ki uğraşmayalım bir daha hani aramakla. Herkese hemen tık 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 UC'sini verelim. Hocam güzel kabaşı çıktı. Zaten biz başını çıkarmakta popüleriz. <laughs> Olsun abi, ne çıkarsa çıksın. Ne çıkarsa çıksın. Bize parçacığa dönüşsün abi. Ben her şeyi okeyim şu anda. Bunu 4 seviye yaptım bu arada. Yayında bir X daha çıktı. Güzel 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 güzel. Hocam her şey var bende. Burada ne verirse paraya dönüşecek. Diğer X-Suite'i ben bu arada 4 seviye yaptım, bak göstereyim. Yani bunu keşke ya Fire bunu bastığıma biraz üzüldüm. Keşke şey buna bassaydım ya. Bunu da 4 seviye yapsaydım. Şuralara falan gelirdi hocam. Bu biraz daha az istiyor. Haberiniz olsun. Şu anda ölüm duyurusunda. Zafer yayını gelişmiş surette. Zafer yayına çıkaracağım ama daha var hocam bunda. Yani 8K'da çıkarsa bir şeyler çıkar. Çıkmazsa yapacak bir şey yok. Çok acelesi yok. Bunu da yükseltiriz. 3 seviye yaptım. Ben 4 seviye biliyorum ama 3 seviye yapmışım. Olsun. Sıkıntı yok.
Önemli olan bize buradan parça ki size verelim. Yani hocam normalde birinin hesabına gibi biliyorsunuz ben çekiliş yapamam. Şu an durumlar öyle iyi değil. Kendi hesabımda UC vardı. UC varken buradan bir kişiye göndereyim dedim en iyisi. Öyle düşündüm yani. Yoksa bir kişinin hesabına girip 8K atmak daha mantıklı. Her şeyi alabilirdik. Ama şu an o durumlar yok. Ver kardeşim. Bize xsuit at kardeşim. Biz başka bir şey istemiyoruz. Xsuit atsan güzel olur. Yani bak hainlik yapma bak. Kolpalık yapma bize. Bu çekiliş için yani. Hainlik yapmayalım. Lütfen. PUBG Mobile. Verelim abi. Elinizi bol bol verin abi. Bir şey olmaz. Güzel çanta çıktı güzel. Dönüştür abi. Böyle çarpan marpan atıyordu. Şunun onu da atmıyor şimdi. Hocam 8K'ya 1K alamayacak mıyız yani? Ben öyle bir şey yani kabul etmiyorum. Kesinlikle. Hocam bak 6K harcadık. Nerede? Hani? Geçti vurdum. Güzel. Şu an kötü gidiyoruz var ya. Buraları ben hiç açmadım bu arada. Orayı açmaya gerek yok ya bu. Çünkü burada her şey var abi. Hadi abi. Bir daha geçti yaptım. Oğlum niye vermiyorsun? Sıkıntılı mısın? Bir daha 1K yapamadık ya. Böyle bir şey yok. Devam. Hocam 1K yapana kadar devam. Yani 8K değil de 10K harcayacağız. Yapacak bir şey yok. Çünkü almamız lazım. Bende yok muymuş? Ulan niye yok ya? Ne güzel parçaya dönüşürdü. Yapıştırdım. Bu set bende vardı herhalde. Oğlum şunu çarpsan güzel olurdu bak. 775 tane oldu. Hocam bir şey geldi 1K oldu direkt. Bak ne geldiyse 1K oldu direkt. Yani 250 parça falan geldi. 225 parça. Niye geldi o? Ha bunu çarpmıştı gördün mü? 270 parça geldi. Tamam hocam 1K'mızı yaptık. X-Suite arkadaşlar buradan göndereceğiz. Hangi kim ekleyeceğim zaten onu. Şartları var mı? 72 saattir arkadaş olmalı. 2 birlikte bilmem ne. Bunları zaten yaparız arkadaşlar. En az 10 seviye olması lazım. Zaten herkes 10 seviyedir. Yani bu kolay hocam. Daha açmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yani gerek yok. Hocam dün bir gaza geldim ben şu arabaya girdim. Lanet olsun. Bu 9K'yı da açsam anca belki bir kişiye daha verebiliriz ama hocam dursun bir 9K'ya. Şu arabayı açtım dün. Ya var ya tekli açtım gitti 200 seviye yükseldi hocam. 2 seviye yükseldi, bir daha 2 seviye yükseldi. Sonra beni bir gaza getirdi. Tamam mı? 30K harcadık. Şerefsiz <laughs> 30K harcattık, bir tane araba aldık. Şunu ben şuradan parça kasıyorum şu anda abi. Çok mantıklı mı yaptığımı bilmiyorum ama. Bak görüyor musun hocam? 2 2 4 yaptı. Ondan sonra beni var ya bir aldı. <laughs> Sen misin basan dedi. Hocam şu an şöyle yapıyorum ben. Şuraya tamamlamam lazım. Sol taraf var ya, solu tamamlamam lazım abi. Orada 750 parça verecek bana. Yani en azından orayı bir tamamlayabilirsek iyi olur. Yok hızlanma abi. Ben alıyorum arkadaşlar buradan. 3 parça 3 parçadır. Yani gerek yok ilerlemeye. Çünkü ilerledi mi yakacak abi. Yaktı mı da abi 5800 5800 3 kere yaktı abi dün. Çok kötü oldu. Şunu biraz tamamlayalım sizlerle. Bakalım nereye kadar gelecek.
Yani aslında böyle parça kasmak mantıklı mı bilmiyorum. Hesaplamak lazım bunu aslında. Hesaplarsan güzel hocam. Yani bilmiyorum şu an mantıklı mı değil mi diye de. Yani şu an ben bu 750 parça var arkadaşlar benim, şu kameram çok büyükmüş benim. Şöyle aşağı ineyim. Burada 750 parça var arkadaşlar. Onu almaya çalışıyorum ben. O yüzden tek tek açıyorum. Çünkü ilerlemeye gerek yok. Hem 3 parça da buradan veriyor abi. Az değil bak, 3 de buradan veriyor. 2 atladım 9 veriyor abi. Yani kasılır mı bu bilmiyorum da. Dediğim gibi. Ama şu anda bayağı bir kastım yani. 30 bindeydi arkadaşlar bu. 30 binde kaldığı için ama 2 attı. 30 binde kaldığı için yaptım. 30 binde kaldığı için arkadaşlar şurayı 750'de yapayım. Bu bir parçadan başka bir araba gelir ama arabayı alırız abi. Bir X-Suite'imiz hazır. Onun çekilişini dediğim gibi haftaya yaparız. Veririz kardeşimize, abimize, kime çıkarsa artık şanslı olan kazanır abi. İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar. Hocam ihtiyacınız varsa bakın. Hesabınız doluysa bırakın boş hesaplara çıksın, anladın mı yani? Veya varsa X-Suite'iniz zaten onu yükseltmek lazım. Gerisi sizde. Dediğim gibi bütçem olsaydı şey yapardık direkt. Hesaba yüklerdik. Birine öyle yapardık ama o şu an o bütçeler yok. Bir süre bir bütçemi zorlamayacağım abi. Bir süre kasa açılımlarına arkadaşlar ara vermem lazım. Çünkü çok aşırı yüklendim ve şu an sıkıntıdayım. O yüzden biraz dert. Hocam bunu böyle böyle kasacağım. Yapacak bir şey yok. Siz de çok sıkmam ben birazdan başka şeye geçeyim. Bırakırım da açmayı da. Genel olarak yani aslında hesaplamak lazım. Şu an benim matematiğim buna yetmez. <laughs> Bu arada canlar dediğim gibi editör yok. Videoların editini, kapakları ben yapıyorum. İnşallah beğenirsiniz. Yani kötü yapacağımı düşünmüyorum. Ver abi. Bazen 2 atıyor. 2-2 atıyor abi. Dün akşam işte bizi dedim öyle bir açayım. Yani normalde ben bu arabayı zaten bana memo atmıştı. 2 açtım. 2 açtım hocam, 4 yaptı. Lan devam edeyim dedim bari. Devam etmez olaydım. 30k hocam yedi. Ha, arabayı iyi ki arabayı almışım ama araba güzel. Şeyi aldım hocam. Kim lobide mi? Şunu aldım ya. Bak 1050 tane parçam oldu ha. Hocam bu arabayı aldım. Bu arabayı genelde kullanıyoruz zaten. Şunu aldım tabii. 3 anahtarla alamayız da. Bunu aldım. Güzel yani araba. İyi ki de almışım bu arada. Yani pişman olmadım. Çünkü araba Mirado'yu kullanıyoruz oyunda ama bu daha çok dengeli yapmış Mirado'yu yani. Hocam 1050 tane de parçam oldu yani. Yükseliyor. Vallahi bayağı yükseliyor. Böyle 3 3 3 3 3 3 2 2 ama yani yükseliyor. Bak. Devam. 1K'da dururuz ya. Şey 8K'da kalsın hocam. Belki bir kasa gelir, onu açarız. UC'miz dursun. Arkadaşlar genel olarak challenge'lar falan çekeceğim. Yani bundan sonra abi yani hobi olarak düşünüyorum, anladın mı burayı? Sürekli video atmamayı bir şey yapmayacağım. Buraya full focus, buraya odaklanmayayım, işime gücüme bakacağım abi. Buraya full fokuslandığım zaman bu sefer de arkadaşlar izlenmelere takılıyorum. Niye izlenmiyor diye. Yani bu yani YouTube işi zor iş arkadaşlar. Ha en çok da bu kanalda ben düzenli yaptım. Diğer kanallara başladım, bıraktım. Maddiyatım olmadı, bıraktım, ettim. Yani bak artı 3 attı, gördün mü? Şimdi bana devam et diyor. Devam eder miyim? Etmem. <laughs> Ver abi, ne vereceksen ver. O yüzden hocam sıkıntı. Biraz daha açsam mı ya? Son 2K kaldı ya. Hocam biraz daha açayım. Hem sohbet ediyoruz.
Bak 2 attı, gördün mü? Yani o yüzden en düzenli devam ettiğimiz kanal bu. Ya 1K daha açalım hocam. 7K kalsın var ya. Bak 2 daha attı maşallah. 7 seviye çıkması yok mu? Şerefsiz 1 milyon izlenir. Diyeceğim ama izlenmez hocam. Biz 10 seviyede atlasa yine izlenmez. <laughs> Ver abi. Ne vereyim abime? Bu arada yeni araba gelecek ya hocam. Onlardan bir tane alırız ya. Bunlar uğraşmayalım daha. Yani aslında baktığında güzel parça kastım ha. Şu an ben akşam kaçtaydı parça tam hatırlamıyorum ama yani 1090 tane parça oldu abi. 750 de oradan gelecek. Anladın mı? Bir 500 daha kastık mı? Yok. Araba 1500. Neyse. Bir dahakine açarsak bu kasayı oradan şey alırız yani. Seri seri kasıyoruz şu anda. Şimdi atlatsam hocam yanacak yani. Dün bir atlatayım dedim hani buralara gelsin. 3-4 seviye gelsin. Yandı hep abi. 180 UC alıyor bu sefer de. Ama şunu deneyebiliriz yani. Bedavadan bir deneyebiliriz. Bedavadan deneyince ne oluyor? Hızlan diyelim. Bak yandı. Gitti. Bak bir parça verdi. 3 alacaktık. 1 oldu abi. Bir deneyebiliriz ama bir iki el. Bakalım gidecek mi? Hızlan. Bunu hatırlatma abi. Yok hocam en iyisi 3 almak. 3'ü beğenmiyorsan 1 al diyor sana. Gördün mü? Ver abi. Çok az bir şey kaldı ya. 36 bin liraya alalım ki abi. Diğer X-Suit geldiğinde şey alırız. Araba geldiğinde arabayı direkt alırız. Bedavadan. Bedava. Oğlum az kaldı ya. Hadi ya. Bunun daha hızlandırması yok mu abi? Dün akşam da böyle yapıyordum, sıkıldım, bıraktım. Ve bu arada arkadaşlar tekrar teşekkür ederim. Çok güzel yorumlar yaptınız. Allah Allah razı olsun, adamsınız. Ver abi. Oğlum orası hiç oynamıyor mu lan? Bana mı öyle geldi? Son 300 hocam. Aynen. Kasayım da bitsin bari ya. Şimdi videodayken kastım kastım katmadım bırakacağım yoksa. Sıktı beni ya. Ver abi. Ne vereyim abime? Yapıştır. Oo 9. Vallahi böyle böyle bayağı para kastık abi. Ben bir dahakinde var ya hocam bunu güzel bir hesaplayıp yapmak lazım. Mantıklı mı değil mi diye. Çünkü bir anahtara 30k param gitti hocam. Yani burada 30k'ya bedel olur mu acaba? Baktığında. Hocam basit aslında ya. Şu UC'den. Ama kaç kere açacağız işte. Bunu doldurmak için. Ha, hocam 757 aldık tertemiz. Bunu kaç kere açacağız ama? 30, yani şimdi bir kere sayıyor ya. Yani bunu kaç kere açacağız acaba? Onu şey yapalım. Şu an hocam 1500 tane 1900 tane param oldu. Diğeri geldiği zaman da bir anahtar daha alırız oradan. İki araba çekmiş oluruz. Bakarız duruma göre.
Yani dün akşam 30K falan gitti hocam. Net. Yani bir anahtar almaya 30K gitti. Şu arabayı aldım. Yani mantıklı mıydı yaptığım, mantıksız mıydı onu bilemem ama yani bir kere girdik içine. Girince tabii geri çıkamıyoruz. Mecburen girdik yani, yapacak bir şey yok. O arada 30K'yı harcadık abi. Yapacak bir şey yok ona dediğim gibi. Ama böyle kasmak daha mantıklı sanki bana. Öyle geldi ha şu an. Hocam bir dahaki arabada bakacağım ya. Yani bu 750 parça alarak toplam bütün parça alana kadar deneyeceğim abi. Sıkılmadan oturup <laughs> deneyeceğiz abi. Yapacak bir şey yok. Çünkü 30K gitti dün akşam abi. Bak 750, 1000, 1400 falan parça veriyor hocam. Buradan gelecek ufak tefek. Yani bir anahtar alabiliriz ama burası kaç para UC yiyecek işte. Hocam, o önemli. Bir dahakine deneyeceğim ya, bakacağım. Çünkü 30K UC az değil. Belki 30K'dan aşağı çıkartabiliriz. Ya da siz kaç K'ya çıkardın hocam? Ben de mi çok yandı anlamadım. Ben 30K UC'm gitti dün akşam. 40K vardı. 10K'da şeyden geldi. Asıdan geldi. İadeden geldi. 9500'de falan. Yani toplamda 10, 30K UC'yi harcadım hocam ben. 20K falan kalmıştı. Sonra bir şey bu arabaya sonra harcadım işte tekrar o çıkar ama yani 30K net UC'm gitti dün akşam arabada. Bilmiyorum. Bunu yorumlara tartışalım. Bu videoda bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.